Yeni gelenler hoş geldiniz. Abi abone olduğunuz zaman ekrana çıkmıyor mu? Hem chat? Ekranda çıkmıyor mu? Selamlar Trollfake. Sultan selam, hoş geldin. Çıkmıyor mu abi? Harbiden çıkmıyor mu ya? Allah Allah. Bir sıkıntı var galiba ya. Dur bak bir dakika.
Şu an gelmesi lazım. Ha, çıkıyor ya. Şu an çıktı. Tarayıcıda açtım. Tarayıcıdan açtım daha doğrusu. Adam yapıyordu zaten öyle. Allah Allah. Kanka büyütemiyorum böyle. Büyütemiyorum. Ya like ve abone attım dedi. Çıkmadı dedi. Allah Allah. Abi cidden cidden çıkmıyor mu ya? Nasıl oluyor? Allah Allah. Çok garip ya. Çıkmıyor mu şimdi abi? Nasıl ya? Çıkmıyor. Allah Allah. Dur bir dakika. Yazıyı ekranda çıkartma. Allah Allah. Şu işte, şu video. Ha, bu video. Onur abinin yaptığı şeyi ben de yaptım. Aha. Abi bu Kick'te yapıyor ya. YouTube'dan yapmıyor ki. Dur abi bir dakika. Ben geliyorum. Abi yazdım çıkmadı.
Çıkmadı. Allah Allah. Dur bakalım bir. Olmadı mı abim ya? Harbi harbi olmuyor mu? Abi hangisi şey bilmiyorum ki. Buradan nasıl bağlayacağız? Bunun zımbırtısını ya. Bir şey mi yapacaktık biz aslında da? Yo. Ki. Tamam, bunları ayarladım ben. My Link Gold hoş geldin, selamlar. Seyonur hoş geldin, selamlar. Abi cidden cidden olmuyor mu ya? Vallahi. Allah Allah. Şimdi ona bakıyorum da. Tamam. Şunu şöyle yap. Tamam de baba. Hani geliyor mu ki? Azra Demir aleykümselam. Allah Allah. Gelmiyor abim ya. Bir saniye. OBS. Onun abi bir abone. Abi olmadı mı ya? Bir dakika abi.
Abi ciddi ciddi olmadı mı ya? Tamamdı. Çıkmadı abi. Bak. Çıkmadı. Allah Allah. Başka uygulama da yok ha. Böyle. Abi yapıyordum ben eskiden. Kopyala. OBS. Tamam, okuyacak işte. Abi bir abone olsanız abi. Gelecek mi? Abi şeyde bak. Hayır hayır. Ben yaptım onu. Ben bastım. Yok kardeşim, ben bastım ya. Laps diye çıkması lazım ekranda ya. Abi olmuyor. Vallahi olmuyor. Razi hoş geldin. Selamlar. Burada mı bir şey var acaba diyeceğim de. Bilmiyorum ama.
Adam ya, adam ya. Yerli adam.
Stil. Mix. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok reis, yayın dışını yapalım. Biz sen boş başla oyunu bence. Abi olmuyor ki. Olmuyor ki. Bir dakika. Şimdi oyunları kaydet diyelim. Ön izleme. Bir dakika. Hadi.
Adam ya, adam ya. Yerli adam.
Bak ekranda gözüküyor. Abi niye böyle olmuyor? Ben anlamadım ki. Hepsi tam ha. Hepsi tam. Ama şey izin vermiyor. Bak. Şeyi de yaptım. YouTube'u da zaten bağlamışım. Allah'ım ya Rabbim ya. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Neyse ya bırak.
Çok değişik zaten. Olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok. Bilmiyorum arkadaşlar. Hop, hazır ver.
I'm sugar and spice. I'm sugar and spice. I'm sugar and spice.
Tamam şey yaptım. Yapmayacağım abi ya. Bu ne oğlum? Ne oğlum? Hayırdır? Yeni girenler hoş geldiniz arkadaşlar. Like atıp abone olursanız sevinirim. Aleykümselam. Şimdi bir şey mi oldu? Ne oldu? Ne oldu kardeş? Handim hoş geldin. İzlemeyen kalmasın diyorum. Abone ol, like at chat. Abone ol, like at. Evet, bir kişi lazım. İki kişi pardon. Şöyle. Hadis hoş geldin Hadis. Yanıt vermedi. Galiba müsait değil. Çünkü söyledim ben. Ben dün söyledim. 12'de video
Drill skills, yeah!
Video çektik. Benim arkadaş var dedim. İşte senin de vs atmak istiyormuş dedim. 83 bin kupa var dedim. Dedi o benim elimi verir dedim. Öylesine bir vs atın dedim. Ondan sonra, tamam atarız dedi. Onay da verdi tabi. İşte seni aradım işte şeyde. Oyunda yoktun. Öyle. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. 31 like'ımız var. 40 like'a az kalmış. Bir like atarsanız sevinirim chat. Hadi bakalım. İşte müsait olursa neden olmasın? Yani. Dostlar abone olup like atmayı unutmayın. Ben sana belki onun Instagram hesabını veririm. Oradan yazarsın. Tamam mı? Benim adımı da verirsin. Tamam. Öyle yapacağım zaten. Abi gelmek isteyenler gelebilir. Buyurun gelin. Abi gelmek isteyenler gelebilir. Ben bu şekilde yapıyorum VS'leri. Abi karikatürünü okuttursana. Ben VS'mi bu şekilde yapıyorum. Ali şunu bir VS at da bir aklı bir şaşırsın. Dostlar abone olup like atmayı unutmayın. Allah Allah bak. Bazı arkadaşlarımız abone oluyor. Fakat ekranda gözükmüyor. Hani geç de olsa da gözükmüyor. Allah. Çok garip. Evet, hazır veriyoruz chat.
Olup like atarsanız sevinirim chat. 32 like'ımız var bu arada. PUBG Mobile açtığım zaman PUBG Mobile OBS'yi donduruyor. Şimdi ben dün PUBG Mobile'e girdim. Fakat çok olumsuz bir şekilde dondurdu. Bir yayında da kapattı YouTube. Valla bundan sonra PUBG'ye de giremiyorum.
Geldin kardeşim.
Cadillac çekiyor.